Otomobil seçiminde her alıcı ya da otomobil sever çok farklı arzularla ihtiyacını karşılamak ister. Kimi konforuna, kimi markasına, performansına, sesine, kimi Türkiye şartlarına uygunluğuna, kimi ekonomisine. Sözün özü işin içinde birçok faktör var. İşte özellikle ülkemizde en fazla tercih edilen otomobiller arasında yer alan Fiat Egea Sedan Hibrit 1.5'i sizler için inceledik. Yağmurlu güzel bir İstanbul günü.
Gökyüzüyle aracımızın rengi benzer, kurşuni.
Evet, güzel bir kurşuni.
Fiat Egea ama tanıdığımız bildiğimiz değil, en son çıkardıkları teknolojiyle hibrit 1.5 hibrit T4 motorlu benzinli Fiat Egea Sedan aracımızın yanındayız.
Hemen altyazıyı verdi. Ama öyle Fiat Egea deyip geçmeyin. O kadar çok özellik var ki.
Yani <clears throat> tabii
Yine bizi şaşırtacak diyebilir miyiz?
valla özelliklerine baktığım zaman evet gerçekten yani güncel artık teknolojilerin tamamı yerleştirilmiş bir otomobil. Güvenlik olsun, konfor olsun. Aynı zamanda da hani yerli yıldızımız da diyebileceğimiz, hani baktığımızda iyi bir otomobil ulaşılabilir olmalı logosuyla yola çıkılıp sonucunda böyle güzel bir otomobil sahibiyiz Türkiye olarak.
Evet. Tabii yani bir alıcı olarak benim ilk başta düşündüğüm şey dediğin gibi kolay ulaşılabilir bir servisi var mı? Parçası işte ucuz mu? Ve kaliteli mi? Türkiye'de üretiliyor mu? Çabuk elde edebilir miyiz gibi birçok soru var tabii kafamda.
Sadece parça değil, aracı çabuk elde edebilir miyiz? Günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi. Evet, yerli imalat. Onun için çabuk aracı elde edebiliriz. Çabuk elden çıkarabilir miyiz? Evet. Yani hani altın bilezik derler ya, alım satım olarak da yine kıymetli bir model.
Alım satımdı da diyorsun. Diğer taraftan siz de aracınıza kolay ulaşabiliyorsunuz. Çünkü akıllı telefonlara yüklenen bir özelliği var.
Evet, gerçekten yol arkadaşım uygulaması ile aracınızla ilgili her türlü bilgiyi, servis hizmetlerini, yol yardım, ambulans desteği, yani sayabileceğimiz çok özelliği var. Aracın bütün istatistiki verilerini, hatta çekiciye bağlanıp sizden habersiz götürüldüğünde uyarı mesajı alma imkanı sağlayan güzel de bir uygulama hazırlanmış.
Otoparkta kaybettiniz mesela, girin benim aracım nerede deyin, yol arkadaşım yardımcı oluyor. Güzel bir uygulama, ben çok beğendim.
Yani artık evet bunlara ihtiyacımız var. Yani Büyük otoparklarda hepimizin sorunu, zaman zaman lokasyonumuzu belirliyoruz kaybetmeyelim diye, ama böyle bir uygulamayla çok kolaylıkla aracım nerede bastığın zaman aracını rahatlıkla bulabiliyorsun.
Evet. Aracımız sedan. Logosu güzel olmuş.
Yenilenmiş logosu Fiat, Fabbrica Italiana Automobili Torino. Yani 1899'da Giovanni Agnelli tarafından üretimine başlanan Torino'da markanın bugüne gelmiş hali.
Şimdi sedanda tabii renk güzel ama ön panjur değişmiş. Ön panjurdaki o akan su görüntüsü de güzel.
Değil mi? Gerçekten şık bir tasarım oldu.
Yakışmış bence, değil mi? Değişmiş.
Yani özellikle led farlarla ve krom dekorasyonla birlikte çok güzel. Tabii bu incelediğimiz aracımız Lounge donanım paketine sahip.
Sedan olan da.
Sedanda. Onun için de bu krom dekorlarda bolca kullanılmış. Gerek alt eteklerde gerek ızgara altında.
Hibrit olduğu için gel yazıya da bakalım. Ceyhan abi yan tarafında burada LED yazısı güzel, şık konulmuş.
Haydi bakalım. Yani sadece yazı değil, yan tarafta evet LED teknolojiyi belirtiyor. 17 inç jantlarımız, hibrit araç olduğunu belirten yazımız ve tabii ki hibritin vazgeçilmez rengi mavimiz.
Evet. Ama yazı da güzel olmuş. Bu karakter yakışmış.
Değişik bir karakter, evet.
Bu jant da yakışmış sedana.
225-45-17 lastiklerle birlikte elmas kesim jant tasarımı olarak geçiyor. Yine kromaj kapı kollarıyla devam ediyor aracımız.
Bu da yakışmış, güzel olmuş. Arka camlar siyah olmuş.
Yani dediğim gibi hani lounge, yine benim <laughs> lounge köşem, gelirken de zaten lounge köşemde geldim.
Tam lounge olmuş.
Keyifli de rahat oturum sağlayan bir alan var.
O zaman arkaya bir gidelim.
Arkaya geçelim.
Bagajda çünkü enteresan şeyler var, onlara bir bakalım.
Evet. Hadi.
Haydi. Geldik arkaya. Lounge dedin ya hani lüks. Donanımda inanılmaz dedin. Her şey var. Buyurun.
Yani bir sedan otomobilde çok sıkla rastlamadığımız bir olay var.
Genelde SUV ve hatchbacklerde ve yüksek arabalarda görürüz.
Vagon, yüksek bagaj kapağına sahip araçlarda, yani yine ayak sallama ile elimizin dolu olduğu düşüncesiyle açılan bir bagaj kapağımız ve de şöyle <laughs> baktığınız zaman bayağı geniş 520 litrelik bir sedan bagajı. Yani tabii ki bir hatchback station wagon'da daha büyük hacimler olabiliyor. Ancak sedan otomobil için gerçekten kayda değer bir alan var.
Aslında göz yanıltıyor. Sanki hani araba dar arka tarafı ama ya gerçekten inanılmaz bir bagaj var. Neredeyse hatchback'i yakalamış.
Evet, evet.
Yüksek.
Hakikaten yüksekliği de iyi.
Yani şöyle göz kararı 4 tane valiz üst üste yan yana böyle diz.
Rahatlıkla dizersin.
Rahat, evet.
Bir de tabii ki yükleme yüksekliği olarak önemli bir noktamız vardır.
Gayet güzel.
O da gayet iyi. Hani kaldırıp çok yukarıya kaldırmadan rahatlıkla yerleştirilecek bir yapıya sahip. Yani Türkiye'nin tüketicinin en çok tercih ettiği gövde tasarımıdır biliyorsun sedan. Onun için böyle bir bagaj imkanı sunması muhteşem iyi.
Evet. Bizim için iyi. Arka koltuklar da yatıyor Ceyhan abi.
40'a 60 koltuklar da yatırılabiliyor.
O açıyla.
İçeriden kapılardan müdahale ediliyor.
Daha da büyütebiliyoruz yani.
Daha da büyütüp uzun alan elde edebiliyoruz.
Süper.
Şimdi aracımız zaten öyle az buz bir boyuta posta sahip değil. Yani 4,5 metrelik boyu var. Tabii bu boy olduğu için hem böyle geniş bir bagaj alanı hem bunun önünde rahat bir oturma alanı sağlanmış.
Kullanışlı.
Kapatmak için otomatik kapamamız yok ancak biliyorsun çamurlu bugünkü gibi havalarda buradan tutmak zor olur. Alttaki tutamağa erişmek zor olur. Güzel bir kulakçık yapmışlar.
Kapatıyoruz, bırakıyoruz.
Bu kadar basit.
O zaman
Hadi yola çıkalım.
içeride senin anlatacağın çok şey var. Dedik ya full paket.
Var.
Bakalım neler sedan bize anlatacak. Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Ceyhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Gökhan. Aracımızın içine geldik. Yola çıkalım dedik.
Öyle yani öyle sade pırıl pırıl görünüyor ama yok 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 diyorum.
Yola çıkalım bakalım. Şimdi zaten şöyle baktığımız zaman hayalet ekranlarla yok yok bir şekilde belli oluyor. Yani iki tane ekranımız mevcut. 7 inçlik gösterge ekranı ve de 10 inçlik multimedya ekranı. Şu anda kapkaranlık.
Hı hı. Sen diyorsun ki gazla.
Hadi bakalım diyor, yakalım. Şimdi gazla derken farklı bir gazlama var tabii bunda. Gazla yürümüyor gazladığın zaman, <laughs> elektrikle yürüyor.
İşlem tamam. Ama önümde ready çıkmadı. O zaman bir daha mı basıyorum?
Evet, fren pedalına ve start düğmesine basınız.
Start. Frene bastım. Bir kez daha bastım. Hem on dedi hem ready dedi. O zaman hazır.
Araç sürüce hazır ama hiçbir motor çalışma sesi duymuyoruz şu anda.
Evet. Ready yazısının altında da EV çıktı.
Evet, elektrikle hareket edeceksin bilgisini veriyor.
Yani ver. Tamam. O zaman çıkıyoruz yola yavaş yavaş.
Evet.
Bunlar tabii hep otonom sisteminin devreye girmesiyle alakalı duyduğumuz sinyaller.
Şu anda hala elektrikteyiz. Bunu hissediyorum. Elektrik motorunun sesini alıyorum ve motor devreye girdi. Hiçbir geçiş hissi yaşamadık. Çok başarılı bir şekilde elektrikten benzinli motor kullanımına geçti.
Evet. Ceyhan abi nereden başlayacak?
Şimdi
Ne diyorsun?
nereden başlayalım? Şimdi Fiat dediğimiz zaman Fiat bizim için Tofaş'tır. Tarihimizde Murat 124 modeli vardır. Vazgeçilmezimiz zamanında. Daha sonrası 131 serisi, ardından Doğanlar, Kuşlar serisi diyeyim. Böyle geldik, geldik, geldik artık tamamen modernize olmuş bir Fiat ürünü ve yerli aracımız Egea.
Egea'nın da yepyeni bir modeli hibrit. Artık günümüzün artık olmazsa olmazı haline dönüşen bir teknolojiyi Fiat'ta uyguladı. Bu teknolojiyi uygularken bir şey daha uyguladı. Otomatik vitesi uyguladı.
Yoktu diyorsun.
Yoktu şu ana kadar, yani özellikle hibrit otomobille birlikte dizel seçeneğinde de otomatik vitesi koydular. Bence çok doğru bir hareket oldu. Biz şimdi dönüş noktamıza geldik. 4,5 metrelik bir aracımız olduğunu dışarıda bahsettik. Şimdi 10,9 metrelik dönüş çapını test ediyoruz.
Gayet başarılı.
Rahatlıkla bir dönüş sağladı ki aslında burada bir city tuşumuz var. Şehir içi kullanımda direksiyona yumuşaklık vermesi için onu kullansan daha da senin için kolay bir dönüş sağlayacaktı.
Yani ona bastığım zaman mı direksiyon yumuşuyor?
Evet, şehir içi yavaş süratlerde kullanımlarda daha yumuşak manevralar yapabilmek için bu opsiyon sunulmuş. Bence de iyi olmuş.
Evet.
Devam ediyoruz. Geldik hibrite. Hibrit ne? Şimdi bugüne kadar hibritleri yarı hibrit, hafif hibrit, tam hibrit falan filan bir sürü isim mild vardı.
Mild derken?
Şimdi bu aracımız aslına bakarsa her ikisini de barındırıyor. Yani dışarıdan kablo takılarak şarj edilmiyor. Tamamen kendisi yolda seyir halindeyken yokuş inişlerde, frenlemelerde bataryalarını dolduruyor ve de motor şanzıman arasına yerleştirilmiş şanzımanın bünyesi içinde bir elektrik motoruyla tahrik ediliyor. 15 kW'lık aşağı yukarı 20 beygir civarında bir güç sunuyor.
Evet.
Bunun yanında da
Fiat Türkiye lansmanda çok güzel tanıttı bunu grafiklerle falan. Çanakkale'de yaptılar.
görsel olarak değil mi?
Lansman çok güzeldi.
Bir de hani hafif hibrit denilen, daha doğrusu bir de BSG diye isimlendirilen, yani şarj dinamosu, marş dinamosu olarak kullanılan donanım da belli anlarda güç sağlıyor. Şimdi aracımız 1.5 benzinli turbo bir araç. Şimdi turbo teknolojisinde bir gecikme denilen tanım vardır. Belli bir egzoz gazı basıncına ulaşmadıkça, yani motor devrine gelmedikçe turbo devreye girmez. Şimdi o boşluğu nerede dolduruyor? İşte BSG ve hibrit yapısıyla birlikte takviye ederek aracın düşük devirlerden itibaren güç ve en önemlisi tork elde etmesini sağlıyor. Ben biraz o verileri de söyleyeyim sana.
Ne kadar tork bu arada?
240 Nm tork ama 1500 devirde itibaren bunu sağlıyor işte.
240. Kendi sınıfının içinde de en yükseklerden bir tanesi diye biliyorum.
Tabii ki Bunun yanı sıra 130 beygir güç üretiyor motor. Yani sedan için gayet iyi.
Bir sedan için iyi.
Güç üretiyoruz. Her zaman ne deriz? Gücü elde etmek nasıl olur? Yakıt sarf ederek güç elde ederse. Ona da dönüyoruz, bakıyoruz aracın verileri, fabrikasyon verileri 5 ila 5.1 litre 100 kilometrede tüketeceği yönünde. Ancak bu verilerin bile aracın kullanımında elde edilen sonuçlardan yüksek olduğu konuşuluyor. Yani daha da aşağıda tüketim sağlanabiliyor.
Çekebiliyoruz.
Evet.
Kullanıma bağlı o zaman bu biraz da.
Tabii ki kullanıma bağlı, kullanım şartlarına bağlı, ne kadar yokuş inip çıktığına bağlı, ne kadar yük taşıdığına bağlı.
Evet. Yani her zaman seninle konuşuyoruz ya, tamam gazlamak herkesin yapabileceği bir şey ama frenaj da önemli. Kimi gaz ağırlıklı kompresöre binerek aracı kullanırken diğer taraftan da birçoğu da frenaj ağırlıklı kullanır otomobili. İkisi arasında çok büyük fark var. Bu da yakıtın kullanımını etkiliyor.
Çok büyük fark çıkıyor.
Eksi ya da artı diyebiliriz.
Şimdi ben kendi kullanımımla söyleyeyim. Ben gaza da basmayı severim. Ekonomik kullanmayı da severim. Ne kadar fren pedalı kullanmıyorsam ben seyahat esnasında önümdeki aracın mesafesine göre gazdan ayağımı çekerek o arayı kapatıyorsam veya ışıklara yaklaşırken son 5 metre içinde fren kullanıyorsam o kadar ekonomik kullanıyorum. Sadece benzin ekonomisi olarak da düşünmeyelim. Bunun yıpranan parçaları, yani fren diskleri ve fren balatalarından da ekonomi yapmak anlamına gelir bu.
Evet. Ama ne güzel ya. Yani burada ekranda görebildiğimiz gibi geçmişe yönelik kullanımla ilgili yol arkadaşımdan da cep telefonunda hadi evde bir bakayım deyip de bunu da inceleme şansımız da var. Bu da güzel bir uygulama bence. Değil mi?
Verilerini, evet, istatistiki verilerini elde edebiliyorsun. Ben şöyle
Ekranı da kullanacağız şimdi.
ekranı da kullanalım istiyorum. Şu anda zaten tüketim verilerine bakıyoruz.
4 tane seçenek var. Trip, e-hibrit, kontroller.
E-hibrit, kontroller. Şu andaki ekranda ortalama tüketimimizi görüyoruz. 7.2 bu bizim ortalamamız değil. Yani biz bunu sıfırlamadık.
Evet.
Onu belirtmekte fayda var.
Aynen öyle. Kullanım nasıl ekranı?
Şimdi temaslarda değişim gerçekten çok hızlı. Yumuşacık dokunuşla geçiş yapabiliyoruz.
Artık teknolojinin o kadar içine girdik ki onda da hız bekliyoruz.
Bekliyoruz tabii ki.
İnternetteki gibi. Güç akışına baktık.
Güç akışına baktık. Nerede elektrik bataryalara takviye ediyoruz, nerede kullanıyoruz? Buradan ortaya çıkıyor.
Bakalım şimdi biraz fren yapalım.
Şimdi yeşil yeşil yanması, tamam sen diyor bataryaları dolduruyorsun ve bataryamız şu anda tamamen dolu konumda.
Bu arada ekrandan da görebiliyorum. Bir pil işareti var. Orada mesela %82 yazıyor şu anda. Biz mesela buraya aracı getirirken %15'lerdeydi garajdan çıkarken. Demek ki fazlasıyla ekonomik kullanılmış ve doldurmuşuz.
Gelelim şimdi batarya durumuna. Senin söylediğin gibi yola çıkarken düşük bir enerji varken kısa bir seyahatte dahi hızla dolduğunu gördük.
Hı hı.
Çünkü çok küçük kapasiteli, ihtiyacı kadar bir batarya kullanılıyor aracın.
Kaç kilowattlık?
0,7 kilowattlık bir batarya kullanılıyor ki bu da aracımızın hibrit takviyesi için yeterli, 48 voltluk desteği sağlıyor. Bu da bize tabii ki özellikle şehir içi kullanımda veyahut da belli bir sabit hızda, işte 80-90 kilometre düz yolda sabit hızda seyir halindeyken de zaman zaman elektriğe geçerek ekonomi getirebiliyor. Aracımızda donanım özelliklerinden bahsedelim. Yani bugün artık günümüzde olmazsa olmaz olarak tanımlanan birçok unsur aracımızda mevcut.
Fazlasıyla. Dışarıda da bahsettik biliyorsun.
Fazlasıyla, evet, yani şerit takip sistemi, hız kontrolü, hız limitleme, otomatik frenleme, artık ABS'den veyahut da savrulma kontrolüne 3 harfliler, evet.
Otomatik frenleme. Üç harfler mi diyelim? Hepsi var.
<laughs> Her şey var.
<laughs> Her şey var.
ECD, BCD, Gökhan Ceyhan <laughs> ne varsa, ne buldularsa araca yerleştirilmiş.
<laughs> HGT. Süper.
Bu bakımdan da yani kullanım güvenliği olarak her unsur elimizin altında. Açmak, kapama opsiyonları sunulanlar da var içerisinde. İşte yağmur sensörleri, katlanır aynalar, her şeyimiz mevcut. Bu arada da gayet sessiz otomobilin içi. Yani sadece elektrik motorunun kullanımı esnasında değil, benzin motorunun da ne kadar sessiz olduğunu herhalde hissediyorsun.
Evet. Yani konfor anlamında da sürüş anlamında da şu ana kadar beni tatmin etti. Bir şehir otomobili olarak düşünürsek tabii ki.
Yani elbette ki şehir otomobili bizim vazgeçilmezimiz sedan, ticari kullanım için, yani biliyorsun bizim ticari taksilerimizde önem verilen nedir? Aracın ekonomisi, aracın servis bakım maliyetleri, aracın kendi maliyeti. Şimdi sunduklarının yanında bugünkü satış fiyatlarına baktığımız zaman çağırıyor yani gerçekten rekabetin içinde en ucuz olarak yer alabiliyor.
Yani Türkiye ekonomisine ve hani otomobile bakış açısına da baktığımızda ideal otomobillerden biri diyebiliriz.
Yani şimdi tabii ki ideal otomobillerden biri olduğunu sen ben söylemiyoruz. Veriler söylüyor. Yine 2001 yılında 71 bin adedin üzerinde satışla 6 senedir elinde tuttuğu liderliğini devam ettiriyor.
6 yıldır lider.
2015 yılında ilk çıkan Egea'dan bu yana Türkiye'de sansasyon yarattı araç.
Bu arada otomatik 7 ileri bildiğim kadarıyla.
7 ileri otomatik çift kavrama deniliyor ancak ıslak sistem deniliyor. Yani türbin ile aktarım yapılıyor.
Hı hı.
Elektrik motoru da desteğinde şanzıman içinde barındırıyor. Ve vites geçişlerinde falan herhangi bir Vites atma etkisini ben hissetmiyorum.
Evet, hissettirmiyor. Yani hibritten yakıtlı motora geçişte de hissettirmediği gibi vites geçişlerinde de hissettirmiyor diye düşünüyorum.
Yani ben başarılı buldum gerçekten, teşekkür etmek lazım Fiat'a, Tofaş'a, Koç grubuna. Bu aracın tabii ki birçok mühendisliğinin Türkiye'de geliştirildiğini de göz ardı etmeyelim.
Evet.
Türk mühendislerinin elinden çıkan bir araç ve yurt dışına da ihraç ediliyor.
Evet. Bu arada manuel kullanım da hani kulak ararız ya, kulak yok ama iki tane tuş var burada. Medyayı buradan da şurada iki tane tuş görünmüyor belki ama elinizde hissedebiliyorsunuz. Onları da kullanabiliyoruz burada.
Kullanabiliyoruz.
Birçok zaten seçenek de zaten o klasik Fiat'ın şık konumlu direksiyonunda var. Koltukların ısıtmalı olduğunu da söyleyelim.
Koltuklarımız ısıtmalı, elektronik klimamız mevcut. Yine 12 volt şarjımız, kablosuz cep telefonu şarj ünitesi, USB şarj çıkışı önde ve arkada mevcut. Yine burada bazen bataryanı tamamen şarj etmek istiyorsan mesela elektrik motoruna geçmesini açmak kapamak için bir anahtar kullanılmış. Bu da iyi. Yani buna bastığı zaman elektrik motorunu tamamen kapatıyor ve tamamen benzinli motorla gidiyorsun. Bu sırada da bataryalarını şarj etmiş oluyorsun.
Reşarj ediyor yani.
Evet.
Güzel. O da iyi bir uygulama bence. Yani bazen hani sizin kullanımınızdan dolayı sürekli bataryaya yüklendiği için hibriti sıfırlamadan tekrar bu tuşla dolu konuma getirebiliyoruz.
Dolu konuma getirebiliyorsun. Ben burada veriler içerisinde de görüyorum. İşte batarya 6 kW kullanıyor. Şu anda motor 20 kW kullanıyor. Yani ne oranda güç kullanımı elde ettiğimizde anlık olarak görebiliyoruz. Az önce söz ettiğimiz gibi pazartesi, salı, bugün çarşamba, işte ne kadar motorumuzu, yakıtlı motorumuzu kullanmışız, ne kadar bataryamızı kullanmışız veriler halinde de görebiliyoruz.
Evet.
Yine rejenerasyon söyleyemedim bir anda. Geçmişimizi görebiliyoruz. Yani burada baktığında
Tabii biz görsel ağırlıklı bir toplum olduğumuz için burada grafiklere de hani araba durduğunda bakabiliriz ama özellikle bu hibrit motordan lastiklere verilen gücü gözünüzün ucuyla çok rahat görebiliyorsunuz. O da güzel olmuş bence. Tam ekranın ortasında.
bunların hepsinin güzeli tabii ki bunu bir sürücü sürüş esnasında araştırmamalı, oynamamalı, gözünü, ellerini trafiğin içinden ayırmamalı. Ama uygulamamız, cep telefonu uygulamamızda biz bunların hepsini evimize gittiğimizde bacaklarımızı atıp televizyon seyrederken inceleyebiliyoruz. Yani benim gibi bir takım bu teknik verilerin takipçisi bir kullanıcı için çok hoşuma gitti.
Sıfırdan 100'e ne yapıyor?
Şimdi o verilerden de bahsedeyim.
Aracımızın maksimum hızı 196 km saat olarak tanımlanmış ama yine bu da katalog verisi olarak düşük olduğu söyleniyor. Biz bunun testini yapmadık, yapmayacağız da, ancak 200 kilometrelerin üzerine çıkan kullanıcıları da dinledim bugüne kadar.
Hı hı.
Sıfırdan 100 kilometreye kadar hızlanma 8.6 saniye içerisinde. Yani bir sedan ve de 1300 kilometre boş ağırlığı olan bir sedan, neticede 130 beygir güzel bir süre. Burada da torkun desteğini tabii ki turbo motorla elde ettiğimiz torkun desteğiyle sağlıyoruz.
Gayet güzel. Ekran tercihleri de gayet net ve karmaşık değil. Her şeyin net görebiliyorsunuz. Değiştirebiliyorsunuz da bu arada. Buradaki tuşlarla rahatlıkla istediğiniz konuma getirebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz, biraz önce senin bahsettiğin her türlü veriyi önünüze de düşürebiliyorsunuz. Olur da hani sağ tarafınıza bakmak istemiyorsanız birçok konum var. Buradan tercihte bulunabiliyorsunuz.
Ya
Yani şarjı bile görüyorum burada şu anda.
benim için zaten bu ortadaki ekran yolcuları ilgilendiren bir ekran.
Hep sen co-pilot olması lazım diyorsun bu ekran.
Bu ekranlar için yani bir sürücü için gerekli bilgiler ortada yer almalı. Küçük bir göz hareketi, hatta gözün görüş alanı içerisinde sunulmalı.
Evet.
Bana sorarsan yandaki ekran birazcık onun dışında kalıyor. Gerçekten takdirle karşılanacak. Yani fiyat fayda olarak baktığımız zaman çok fayda <laughs> elde edebileceğimiz bir modelimiz. Şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Daha önce test ettiğimiz Cross modelinin de ben bir yerde aşığım. Yani yollarda hala gördükçe gözüm gidiyor. Özellikle incelediğimiz o değişik bir rengi vardı, paprika mı deniliyordu.
Evet. Evet.
O araçları gördükçe gözüm kayıyor. Yani ben biraz daha sedandan ziyade vagon tasarımı kullanıcısıyım. Hem kullanışlılık hem de görüntü olarak çok takdir ediyorum Egea'nın station wagon veya cross modellerini.
Tabii burada üretilmesi de her zaman yine altını çizmekte fayda var. Üretiliyor olması da bir kullanıcı için en büyük avantajlardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Elbette yani bu bana ne sağlıyor? İşte aradığım parçayı istediğim zaman bulma olasılığı, daha ucuza satın alma olasılığı ve de çok geniş bir servis ağına sahip olması.
Evet, ekleyeceğimiz bir şey var mı Ceyhan abi?
Yani
Bayağı bir detaydan bahsettik. Yine hani ekranların kullanımı, orada çok büyük detaylar var. Ayrıca program olur aslında.
ayrı bir program olur.
Her şey var diyebiliriz.
Yani şöyle bir arkama dönüp baktığımda, gelirken de arkada oturduğumdan söz etmiştim. Geniş bir diz alanı olduğunu söylemiştim. Orta kolluğumuz da var.
Buradaki gibi.
Önde de var. Altında gözümüz de var orta Kolluğun altında ve oldukça derince bir şey <laughs> yani.
Hı hı. Bayağı da genişmiş. Ben de yeni bakmışım.
İşte yani gereken her şeyimiz var. Yan ceplerimiz, bardaklıklarımız. Hoş bir otomobil, hatta kapı kolları içine bile ufak tefek bozuk paralar konulacak alanlar yaratılmış.
Evet.
Teşekkür ediyoruz tekrardan Tofaş'a, Fiat'a, Koç grubuna.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık Ceyhan abi.
Tekrar görüşmek üzere yeni markalarla, modellerle.
İzleyicilerimiz sürprizleri bekliyor.
Getireceğiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.